Eskiden bizim köylerde sabahleyin erken kalkılırdı yavaş yavaş. Tegereği aldın mı ele, sonradan bir acele bir telaş. Koruğa girdi mi dönmezdi bu andır termaş. Mal otarmak güzel olurdu bizim köylerde. Öküz arabası olurdu, başında bonduruk kayış, ucunda kota. İlk zamanlar cılga var idi, sonradan döndü pulluka. Kuval bitti mi, çekiyi getir ola, deyilirdi hotağa. Tarla koşmak güzel olurdu bizim köylerde. Örtü çeküç olurdu köylük yerinde. Sıcak sevilmezdi. Ya evleden sonra ya akşam serinde. Masat belde, türkü dilde, tırpan elde, öf! Tarla biçmek güzel olurdu bizim köylerde. Dirgen dişli olurdu, küskiler uzun. Tırmık narindir, çekilmez nazın. Celleri toplayıp hulul ederdik yazın. Yığın yapmak güzel olurdu bizim köylerde. Çubuktan çatan nalya yaparlar. Akşamdan oti, samanı sepete teperler. Bagaya saman, kırmay tökerler. Mali alaflamak güzel olurdu bizim köylerde. Kolika çevirene çocuk, mile oynayana genç. Kümbetten durup da kürüne düşene beç. Doğruyu söyleyeyim, yıkalan da anas kafaza koşuna vurmadı mı hiç? Keşti de çinmak güzel olurdu bizim köylerde. Kızlar suya giderdi kovayla, gügümle, vedire. Döşeği sarardılar seküye, sedire. Bir kolop yoğurt, bir stil ayran yollasan da hediye. Kuşkanada yemek güzel olurdu bizim köylerde. Kışın ağaçtan kayık yapılırdı. Zanarsın kapı. Ortada kayış olurdu, ucunda ipi. Bir yandan kar yağardı, bir yandan tipi. Kızak kaymak güzel olurdu bizim köylerde. Hey gidi Posof, oldun yüreğimde kor. Sevduğuna kadanalem diyorlar, sevmediğine çor. İnanmıyorsan git ihtiyarlara sor. Şivesi de lisanı da güzel olurdu bizim köylerde.
Sözüm yoktur bunun üstüne. Kalbi temiz insanın. Ağartının avarasını kendine ayırır, iyisini dostuna. Tuluk tepilirdi davarın postuna. Peynir eritmesi güzel olur bizim köylerde. Engin'in diyecek çoktur sözleri. Hem narin hem güzel olur Posof'un kızları. Ya yıllık izinde köyüze gidin bari yazları. Tatili de doğası da güzel olur bizim köylerde. Yaşamı da güzel olurdu bizim köylerde.